Selam dostlar. Bugün yine sizlerle beraber ehliyetin teorik sınav sorularını beraber çözeceğiz. Yine kullanmış olduğum program üzerinde, üzerinden bir simülasyona gireceğim. Karşıma otuz tane soru çıkacak ve otuz sorudan kaç tanesini doğru yapacağız, kaç tanesini yanlış yapacağız, sınavdan geçecek miyiz, kalacak mıyız? Hep beraber göreceğiz. Hadi hazırsanız hep beraber başlayalım. Test simülasyonunu başlatıyorum. Toplamda otuz dakikalık bir sürem var ve otuz tane soru karşıma çıkacak. Evet, ilk soruyla başlayalım. Bir görsel vermiş. Görselden nasıl davranırsınız? Bir sokak çıkışı, iki tane yaya var vesaire. Çocukları gözlemlerim. Evet. Hızımı değiştirmeden yoluma devam ederim. Hayır. Burada hızımı biraz değiştiririm, biraz düşürürüm. Çünkü sapak girişine giriyorum. Frene hazır halde olurum. Ha, bu şıkkı, şıktaki cevabı kaldırdım. Devam. Kendinizi neye hazırlamalısınız diye bir sorumuz var. Yine görsel bir soru. Karmaşık kalabalık bir cadde. Araçların hareket etmesine hazırlıklı olmalıyım. Araç kapılarının açılmasına, yayaların birden bire yola çıkmalarına. Evet, bu üçünü de işaretlerim. Devam. Önümüzde, önümüzde bir sis tabakası görünüş, görünüş, görüşünüzü <laughs> ah yoruldum. Görüşünüzü kuvvetli şekilde engellerse ne yapmak zorundasınız? Öndeki araca bırakılacak mesafeyi artırmak gerekir sisli havada. Evet. Aracın hızını zamanında görüş koşullarına göre ayarlamak gerekir. Evet. Öndeki aracın arka lambalarından faydalanıp yol alabilmek için çok yakından takip etmek gerekir. Hayır. Devam. Görüşü açık ve düz araç yollarında bile sollamak neden tehlikeli olabilir? Çünkü karşıdan gelmekte olan araç ile mesafemin çok büyük olduğunu düşünürüm. Yani uzun olduğunu düşünürüm. Evet. Sollama mesafesinin olduğundan daha kısa düşünürüm. Evet. Karşıdan gelmekte olan aracın hızının çok düşük olduğunu düşünürüm. Evet. Ya bunların hepsi var bana göre. Bakalım sınav sonucunda göreceğiz. Videolu bir soru. Şehir içi, yan tarafta tramvay inşaatı. Ana yol tabelasını gördüm. Sola sinyal verdik. Sola döneceğiz. Ve sağımızda bir araç kaldı. Soldan da skuter geliyor. Evet. Soruyu göster. Düz gitmeye devam etmek istiyorsunuz. Bu durumda nasıl davranırsınız? Her zaman sağdaki soldakinden önceliklidir. Ve yayalar da önceliklidir tabii ki. Elektrikli skuterın araç yolundan geçmesine izin veririm. Şu arkadaşın. Evet, izin veririm. Kırmızı aracın, aracın sola sapmasına izin veririm. Yol dar. Ya buradan nereden geçecek fakat kurallar, kurallar.
İşaretledim o yüzden. Kavşaktan ilk önce ben geçerim. Hayır. Ya sağdaki soldakinden öncelikliyse eğer, çünkü adam da sola sinyal veriyor. O da dönecek bu tarafa doğru. Bana göre öncelikli konumda. Yolda dar olsa dahi kurallar gereği arkadaşa ve skuter'a yol veririm. Devam. Yine videolu bir soru. Şehir içerisindeyim. Önden sarı araç, arkadan sağdan soldan kimse yok. Önden bir bisikletli gidiyor gördüm. Sarı araç sağa dön, sağa sinyal verdi. Kamyonet de sola doğru hareket etti ve bisikletli var. Önünde karmaşık bir yol. Şimdi neyi hesaba katmalısınız? Sarı aracın sürücüsü sürücü kapısını açıyor. Olamaz mı? Olabilir. Bisiklet sürücüsü sola kırıyor. Olamaz mı? Olabilir. Mavi kamyon sola dönüyor. Evet. Yani belliydi, adam sinyal verdi, yola doğru çıktı. O yüzden hepsini işaretledim. Tamam. Düşük miktarlarda bile alkol alınması hangi sonuçlara yol açabilir? Almayın. Reaksiyon gecikmesine. Evet, sarhoşsun çünkü. Duyma ve görme yeteneğinin azalmasına. Sarhoşken <laughs> duymuyorsunuz tabii ki. Tehlikeli sürüş tarzına. Evet. Çünkü tehlike bilinci azalacaktır sarhoşken. Devam. Araç kullanmadan önce veya araç kullanırken hangi maddenin tüketimi araç kullanmamaya neden olabilir, kullanamamaya neden olabilir? Haşhaş, alkol, kakao. Devam. Yine meskun mahal içerisindeyiz yine. Sağdan soldan müstakil evler. Önden römorklu bir tır. Arkadan turuncu bir araç. Solda bisikletli gitti. Arkamda araç yok. Solda sağda bisikletli yok. Soruyu göster. Neden fren yapmaya devam etmelisiniz? Çöp arabasından dolayı. Turuncu araba çöp arabası ise evet. Bisikletten dolayı hayır. O beni etkilemez. Mavi renkli ağır vasıtadan dolayı. Evet. Bu iki sebepten ötürü fren yapmaya devam etmeliyim burada. Devam. Kim yanlış duruyor? <sighs> Kolay bir soru bu arada. Kırmızı binek otosu yanlış duruyor. Çünkü e, yayalar sol tarafa doğru yolu görmek isteyeceği için o yolu kapatamazsınız arkadaşlar ve yaya, yaya, yaya yoluna minimum beş metre yanına yaklaşabilirsiniz ön taraftan. O yüzden kırmızı araç hatalı duruyor. Sapmak istediğiniz yolda karşıya geçmek isteyen kişiler varsa nasıl davranırsınız? Tabii ki dururum. Yalnızca eğer insanlar işaretli bir geçidi kullanıyorlarsa beklerim. Hayır, insanlar, yani yayalar farklı yollarda, hani yaya geçidi olmayan karşıya geçebilirler. Fark etmez. İnsanlardan önce hemen saparım. Hayır. İnsanların karşıya geçmelerine izin veririm her zaman. Çünkü yayalar öncelikli Almanya'da.
Yaralı insanların olduğu bir kaza mahalline ilk siz geliyorsunuz. Kaza mahallini emniyete aldınız ve durum hakkında genel bir bakış kazandınız. Başka ne yapmanız gerekiyor? Hemen yüz on ikiyi ambulans arayıp ve yaralılara ilk yardımda bulunmalıyım. Şimdi buradaki önemli kıstas şu. Kaza mahallini emniyete almak. Ee, ilk yardım kurslarında ve geçmişteki aldığınız eğitimleri hatırlayın. Bir ilk yardım bölgesine e, ilk siz ulaşıyorsanız yapacak olduğunuz ilk ama ilk şey kaza mahallini veya olay mahallini güvence altına almak. Yani kendi can, can güvenliğiniz de dahil diğer insanları da bir emniyete almak, daha sonrasında diğer işlemler geliyor. O yüzden soruda kaza mahallini emniyete aldınız ibaresini verdiği için ikinci işlem olarak ne yaparız? Can kurtaran ararsın, yaralılara ilk yardımda bulunursun, durumlarını belirlersin falan filan. Devam. Burada geçerli olan nedir? Ee, görselde kırmızı ışık, sağ tarafa yol serbest. Sola dönecek olanlar gidebilirler. Gidebilirler. Hayır. Düz gidenler yollara devam edebilir. Hayır, çünkü ışık yanıyor. Sağa dönmek isteyenler yola devam edebilir. Sağa dönmek isteyenlere şurada yeşil ışık yanıyor. O yüzden cevabımız bu. Devam. Bir hizmet aracının üzerindeki mavi sinyal lambası, lambanın yanması fakat siren çalmaması ne anlama gelebilir? Bir polis aracını düşünün. Siren çalmıyor ama fakat üzerinde o çakarları, mavi ışıkları yanıyor. Bir kaza yerindeki tehlikeye dikkatinizin çekilmesi olabilir. Bir çekici aracın görevini, bir göreve gitmek üzere trafikte olduğuna emin değilim. İtfaiyenin görevde olduğu bir olay yerine dikkatinizin çekilmesi. Bir çekici aracın göreve gitmek üzere trafikte. Anlamsız gibi geldi bana. İşaretlemeyeceğim o yüzden. Devam. Hangi davranış doğrudur? Hi. İki tane tek izli araç. Ben sola dönmek istiyorum. İkisi de karşıya gidecek. Şimdi sağdaki soldaki de öncelikli her zaman. Bir kere motosiklet sürücüsünün geçmesine izin vermeliyim. Bu cepte. Şimdi karşıdan bisikletli geliyor. Ben sola sapacağım. Bisiklet de öncelikli. O yüzden bisikletin geçmesine izin vermeliyim. Tamam, hayırlısı bakalım. En sonunda göreceğiz. Hangi davranış doğrudur? Hmm. Şimdi burada önemli olan kıstas nokta şu tabela. Bu kavşaktaki geçiş önceliği benim. O yüzden otobüsten önce gidebilirim. Motosikletin geçmesine izin vermeli miyim? Hmm. Ya bu tabela bana öncelik sağladığı için, çünkü ana yoldan gelen kişi benim. Ana yoldan tali yola sapacağım. O yüzden İşaretlemiyorum ya. Sadece otobüsten önce giderim. Diğer şıklar, ihtiyacım olan kısımlar belirtmemiş. Devam. Bu trafik işaretini gördüğünüzde neye hazırlıklı olmalısınız? Tabii ilk başta sağa keskin bir viraj. Önümdeki araçlar aşırı fren yapabilir. E, virajdan kaynaklı hızlı gelenler böyle pat diye fren yapabilir. Karşıdan gelen araçlar virajdan önce geçebilir. Gelen araçlar virajdan, ha, virajdan geçebilir. Yani benim şeridime taşabilir. Evet. Bu şekilde işaretlenmiş bir yola kim girebilir? Anliegerfrei. Ee, orada ikamet edenler. Transit geçen motor taşıtlar hayır. İki, orada ikamet edenleri ziyaret edenler. Hı. Bence vardır bu. Misafir geldiyse benim sokağıma park edebilir. Devam. Bu işaret ne anlatıyor? Kullanılması zorunda olan bisiklet yolu. Evet. Yolu keserek geçmekte olan bisikletliler. Hmm. Ha, diyelim bakalım. Manuel, manuel şanzımanlı bir motorlu taşıt kullanıyorsunuz. Şehir içinde hangi sürüş tarzı yüksek yakıt tüketimine yol açar? Yüksek viteste sürmek neye göre, kime göre? Yüksek motor devir sayısında sürüş yapmak. Yüksek motor devir sayısında evet. Aniden hızlanmak. Bu iki faktör de yakıt tüketimini artırır. Biz Türkiye'den geldik kardeşim. Bize bunlarla gelmeyin ya. Daha zor lütfen. Şehir içindeyim. Hı hı, sağ sinyal verdim. Ana yol tabelası. Her şey şu an benim için serbest gibi görünüyor. İyi, ablamız geldi. Koşarak gelen bir abla gördüm. Şimdi nasıl doğru davranacaksınız? Dururum. Dururum yani. Stop. Bu kadar. Aracın siper camından yeterince görüş sağlayabilmek için neler yapabilirsiniz? Yani ön camdan görüşü artırmak için, sağlamak için. Kar çamuru olan yolda diğer araçların çamuru sizin camınızı sıçratmasından önce, yani zamanında cam sileceklerini çalıştırmak. Evet. Sisli havada arada bir cam sileceklerini çalıştırmak. E, sisli yağmur yağmasa bile o yağmur su damlacıkları cama önde birikip görüş engelleyebilir. Camın içeriden buğulanması halinde aracın havalandırması kapatılır ve pencereler de kapalı tutulur. Tabii ki hayır. Devam. Önümüzdeki araç uzun bir süredir sollama yapmanıza engel oluyor. En sevmediğim. <laughs> Doğru davranış biçimi nedir? <laughs> Şimdi normal şartlarda e, maganda ruhum adamın dibine kadar girip selektör çakıp kornaya basmak, adamı taciz etmek diyor. Fakat kurallar diyor ki bize uzun süreyle birçok kez korna basarım. <laughs> Hayır, yapmam. Sıkı mesafeden takip ederim. Yani yakın mesafeden hayır etmem. Adam panik olabilir, kazaya sebebiyet, sebebiyet verebilirim. Sollayabilinceye kadar beklerim.
Devam. kırk kilometre hızla gidiyorsunuz. Bir ani fren durumunda fren mesafesi yaklaşık sekiz metre. Aynı koşullardaki fren mesafesi elli kilometre hızla gittiğinizde ne kadardır? Matematik işlemi gerektiriyor. kırk bölü on, bundan dört kere dört, on altı, on altı bölü iki, sekiz demiş. O zaman beş kere beş, yirmi beş bölü iki, on iki buçuk metre. Bu işin bir formülü var da formülü şu anda uzun uzun hani yapmayacağım, anlatmayacağım. Cevabımız on iki buçuk metre. Devam. Çekme işlemi esnasında nelere dikkat edilmesi gerekir? Çeken ile çekilen araç arasında mesafenin beş metreden fazla olması yasaktır. Evet. Motosiklet, motosikletlerin çekilmesi sadece sabit bir irtibat ile mümkündür. Hayır. Motosiklet istersen yatırırsın depoyu boşalttıktan sonra. İlla buna gerekmiyor yani. Çekme halatının, çekme çubuğunun belirgin bir şekilde işaretlenmiş olması zorunludur. Yani çektiğimiz o halat işaretleyeceksin ki görünsün. Evet. Önden geri giden aracı sollamak istediğinizde hangi hallerde farlarla selektör yaparak haber vermenize izin verilmiştir? Yani selektör yapmamıza bu sefer izin verecekler. Bakalım nasıl? Karanlıkta yerleşim yerleri içinde, yani şehir içerisinde ama hava karanlık. Hayır, şehir içerisinde bunu yapmanıza insanlara gerek yok. Herkes kuralına göre, göre gidiyor. Karanlıkta yerleşim yeri dışında. Evet, burada dikkat çekmek için arkadan geldiğinize dair. Gündüzleri yerleşim yerleri dışında. Bu da evet. Yani meskun mahal dışında, şehir, yani şehirler arası yollarda insanlara e, selektör yaparak sollamaya geldiğinizi anlatabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir vecibe yok. Yani uzun yolda selektör yiyebilirsiniz yani. Arabadaki koltuk başlığının ana işlevi nedir? Baş yastığı yaslayıp uyumak. Eşim için. Koltuk başlığı oturma pozisyonunu uygun hale getirir. Hayır, oturma pozisyonunu uygun hale getiren koltuğun kendisi. Yolcuların güvenliğini artırır. Evet, bir kaza anında. Arka koltuktaki emniyet kemerinin yerini tutar. Hayır. Böyle bir şey yok. Devam. B sınıfı sürücü iznine sahipsiniz. Aracınızda aşağıdaki nitelikler, nitelikleri haizdir. Boş kütle bin dokuz yüz kilogram, izin verilmiş toplam kütle iki bin dört yüz kilogram, izin verilmiş römork yükü, römork yükü bin beş yüz kilogram. Bu durumda hangi römorku çekmenize izin verilmiştir? Hı. Yine burada bir matematik hesabımız gerekecek. Ee, B sınıfı bir sürücü belgesine sahipsem toplamda üç bin beş yüz kilograma kadar araçları kullanabiliyorum. Yani maksimum ağırlıktan verilmiş toplam kütleyi çıkardığımızda bin yüz gibi bir şey kalması lazım. Şıklarda da İzin verilmiş toplam kütlesi yani bin yüzün üzerine çıkamam. O yüzden bin iki yüzü yani bin kilogram, bin, yani bir tona kadar römorkları kullanabilirim, çekebilirim. Devam. Bir römorku çekmek istiyorsunuz. Taşıdığınızda ne zaman ekstra dikiz aynası takmak zorundasınız? Ekstra bir dikiz aynası olmaksızın trafikteki bütün temel olayları gözlemleyemeyeceksem. Evet. Eğer bir karavan veya tarım ve ormancılıkta kullanılan bir römork söz konusu ile söz konusu ise hmm. İşaretlesek mi? Emin olamadım bundan. Ama gerekir mi bunun da ekstra dikiz aynası? Yani karavan genişse falan gerekebilir ya. Römorkun yük alanının genişliği bir buçuk metreyi, yük alanının genişliği bir buçuk metreyi ve yüksekliği bir metreyi aşıyorsa. Yani römorkun yanlardan bir buçuk metre galiba anladığım kadarıyla. İşaretleyelim. Devam. Otomatik frenli bir römork. Uzun süre bir yerde durduktan sonra kullanıldığında hangi tehlikeler oluşabilir? Römorkun freni pastan dolayı tutmayabilir. Emin olamadım. Pastan dolayı tut, tut, tutar ya. Tutmaz mı? Hadi. Lastik basıncı güneş ışınlarından dolayı önemli ölçüde yükselmiş olabilir. Çok sıcak havada ekstra ekstra yükselmez öyle. Hareket edersen anca. Belki. Kablo bağlantılarında hasar olabilir. Diyelim. Ve sonuca gelelim bakalım. Geçti. Vay. Ama bu sefer on hata <laughs> puanıyla beraber geçebildim. Bakalım hatalarımız nelermiş. İlk yirmi soruda iki yanlışım var. Burada hmm. Geçiş önceliği bende olsa dahi demek ki tek izli araçlar, yani motosiklete yol vermem gerekiyormuş. Güzel, bu cepte bilgi. Yol keserek geçmekte olan bisikletliler. Burada da bu şıkkı işaretlememem gerekiyormuş. Okey. Burada bunlar basit hatalardı. Hmm. Burada da eğer karavan veya ya bunu işaretlemiştim. Meğerse bu yokmuş. Yani bir karavan veya tarım ormancılıkta kullanılan bir römork söz konusu ise arabaya yani ekstra dikiz aynası takmak zorunda değilmişim. Ama sonuç olarak sınavdan geçtik mi? Geçtik arkadaşlar. O zaman bir alkışınızı, bir beğeninizi alırım. Bugünlük de bu kadar. Başka bir test simülasyonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.